Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İnne asdakal hadisi kitabullah ve ahsenel hediyi hediyu Muhammed. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Allah ve Resulü bir konu hakkında hüküm verdiği zaman mümin bir erkek ve mümin bir kadının o konuda tercih yapma hakkı yoktur. Her kim Allah ve Resulüne karşı gelirse apaçık bir sapkınlığa düşmüş olur. Okuduğum hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Sözlerin en doğrusu Allah'ın kitabı, rehberliğin en güzeli ise Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin rehberliğidir. Aziz müminler, yüce dinimiz İslam'a göre insanı en doğruya ve en iyiye, en güzele götürecek olan yol Kur'an ve sünnetin gösterdiği sırat-ı müstakimdir. İnsanın huzur ve güvenini sağlayacak bundan başka bir yol yoktur. İslam'a göre dinin sahibi Allah'tır. Neye, nasıl inanacağımızı belirleyen, bizi mutluluğa götürecek yolları gösteren de O'dur. Kur'an ve sünnet İslam'ın iki ana kaynağıdır. Birbirinden asla ayrılmaz. Bir konu hakkında hüküm verme yetkisi Allah'a ve onun izin verdiği kadarıyla Resulullah'a aittir. Hiç kimse kendi görüş, düşünce ve ideolojisini Allah ve Resulünün koyduğu hükümlerden daha üstün tutamaz, daha değerli göremez. Kendi kanaatine göre bu hükümlerden bazılarını alıp bazılarını terk edemez. Değerli Müslümanlar, Allah'a teslimiyetimizin göstergesi imanımızdır. İmanımızı diri tutacak olan ibadetlerimiz, onu kemale erdirecek olan ise güzel ahlakımızdır. O halde kalbimize ferahlık, ruhumuza huzur, ömrümüze bereket veren ibadetlerimizi hakkıyla eda edelim. İslam'ın emrettiği helal ve haram ölçülerine titizlikle uyalım. Söz, tutum ve davranışlarımızın tamamına İslam ahlakını yansıtmanın gayretinde olalım. Kıymetli müminler, aile hayatımızdan ticaretimize, yeme içmemizden giyim kuşamımıza kadar hayatın her alanında İslam'ın koyduğu ilkelere riayet edersek, kendimize, Rabbimize ve çevremize karşı görevlerimizi yerine getirmiş oluruz. Öyleyse eşimizin, çocuklarımızın, anne ve babamızın, akraba ve komşularımızın haklarını koruyalım.
Ticaretimizde helali gözetelim. Daha çok kazanmak için harama tevessül etmeyelim. Fahiş fiyat artışlarıyla kimseyi mağdur etmeyelim. Cehennem ateşinden bir parça olan faizden, kara borsacılıktan ve stokçuluktan uzak duralım. Her zaman adalet, iyilik, merhamet ve dürüstlük gibi erdemleri kuşanalım. Birlik, beraberlik ve kardeşliğimizi daha da güçlendirelim. Yalan, gıybet, dedikodu, iftira gibi her türlü kötülükten, alkol, kumar, zina ve rüşvet gibi her türlü ahlaksızlıktan kaçınalım. Amellerimizi yok eden kibir, riya, gösteriş ve zulüm gibi haramlardan, Allah katında büyük bir vebal olan kul ve kamu hakkını ihlal etmekten sakınalım. Bütün bu hususlarla ilgili başta çocuklarımız ve ailemiz olmak üzere akrabalarımıza, arkadaşlarımıza ve dostlarımıza usulüne uygun bir üslup ile gerekli hatırlatma, uyarı ve telkinlerde bulunalım. Zira Yüce Rabbimiz ve zekkir fe inne zikra tenfa'ul mu'minin, hatırlat çünkü hatırlatmak müminlere fayda verir buyurmaktadır. İşte o zaman evimizde huzur, kazancımızda bereket, toplumumuzda sükunet hakim olacaktır. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şu duasıyla bitiriyorum. Ya mukallibel kulub, sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri kalender hale çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzere sabit kıl. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. E'ûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiyih. Fekâle azze ve celle min kailin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barakte.
على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الأربعة خلفاء ساداتنا حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين. واكتب الصحة والسلامة علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين والمقيمين والحاضرين والغائبين في برك وبحرك وهوائك من أمة محمد عليهم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Şüphesiz ki Allah Celle Celaluhu adaletle muamele etmeyi, ihsanı, yani hayırlı ve faydalı amelleri en güzel bir şekilde yapmayı ve akrabaya yardım etmeyi emrediyor. Her türlü edepsizlik ve çirkinliği, haram ve kötülüğü, azgınlık ve zulmü yasaklıyor. O düşünüp tutasınız diye size böyle öğüt veriyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.